Maçıyla sizlerle beraberiz. Günün son maçı SONS OF ANARCHY TR Karahöyük'e karşı. Hakem son kontrollerini yapıyor. Hakem işaret verdi. Maç başladı. Maçtaki ilk hata SONS OF ANARCHY yapacak. Defansta paslaşmalar. Gazi'ye gelmeden araya girdi. Ökkeş. Gazi.
Haydi beyler.
Bekir. Bekir döndü geriye kalecisine. Baskı işe yaradı. Ferzi. Bıraktı geriye. Sağda boşluk. Ökkeş boşta. Kendisi gitmeyi tercih etti. Bir top kaybı. Şimdi Ali. Gazi'ye gelmiyor anne pası. Ökkeş. Hüseyin. Hüseyin Yılgın. Hasan kademede etkili. Korner. Çok özür diliyorum out sayın seyirciler. Muhammed. Şimdi oynadı Bekir'le. Bekir. Bekir. Döndü Hasan'a. Hasan tekrardan kalecisine. Yükselttiği yerde Ömer daha yakın. Ömer silah. Bıraktı Ökkeş'e. Ökkeş. Ömer boşta. Ömer Burak arkasında. Ömer Gazi girdi araya. Gazi kaybetti topu. Ömer döndü geriye kalecisine. Ömer döndü sola.
Bravo oğlum. Bekir anladın. Bravo. Hızlı hızlı Gazi boş, Gazi boş. Beko ayağına dikkat et. Bırak bırak git.
Ökkeş. Oynadı Ömer'le. Ömer. Hüseyin'e doğru. Hüseyin Yılgın. Hüseyin çevirdi. Kimse yok. Taç. Erkan. Bir pas hatası, Ali girdi araya. Ali. Ali kenara kadar indi. Ali çevirdi. En son Ökkeş dokunuyor, taç.
Bravo beyler.
Gazi.
Haydi gösterin.
Burak. Tekrardan Gazi'yi düşündü. Ökkeş'in yaptığı harekete faul dedi Recep Göz.
Doldur içeriye.
Topun başında Gazi.
Az da oyna, az da oyna. Çok iyi oğlum.
Gazi geldi. Gazi vurdu. Top dışarıda, out. Ferzi. Ferzi Gündüz. Baskı var. Baskı işe yaradı. Ali. Ali vurdu. Topu az farkla dışarıda, out.
Hasan. Bıraktı Bekir'e. Bekir. Baskı var Bekir'e. Döndü kalecisine. Şimdi ileriye uzun Ali.
Bravo beyler.
Erkan bıraktı Hüseyin'e. Hüseyin. Hüseyin Yılgın.
Bravo, bravo kale.
Muhammed. Şimdi oynadı Resul'le. Resul. Döndü sağa. Burak. Burak. Defans kademede etkili Hüseyin. Hüseyin. Şimdi Erkan'a doğru. Hasan karşıladı. Dönen top Ökkeş. Erkan'ı görmek istedi. Bekir girdi araya, taç.
Faul yok mu ya?
Erkan. Oynadı Hüseyin'le. Hüseyin bıraktı. Ferzi. Baskı sürüyor. Ali.
Çok iyi.
Bir top kaydı Ali'den. Ferzi. Ali. Ferzi.
Bravo oğlum.
Ferzi. Ferzi açı arıyor. Ferzi vurdu. Top dışarıda, korner. Hüseyin yükseltti topu.
Bekir öyle bir şey görmek istemiyorum. Hadi oğlum. Çok iyi oğlum. Faul yok mu ya? Çık tepesine.
Hüseyin. Döndü sola. Erkan'ı düşündü. Top hızlı. Resul. Burak. Burak Kurt.
Bozma moral, bozma, oynadın.
Erkan. Hüseyin.
Çok iyi Bekir.
Defans kademede etkili. Dönen top Gazi. Gazi yükseltti şimdi Ali'nin önüne doğru. Ali. Ali kaleci çıktı, yumrukladı. Orada bir karambol. Direkt ikinci pozisyon kaleci. Ömer silahla atak tazeleyecek Karahöyük. Ömer döndü sağa Erkan. Erkan Gündüz. Bekir karşılıyor onu. Erkan bıraktı Ökkeş'e. Ökkeş döndü sola. Ferzi. Hüseyin. Ömer döndü geriye. Erkan'a bırakmak istedi. Erkan vurdu. Top dışarıda, out.
Oğlum bravo.
Muhammed bıraktı Resul'e. Resul. Gaziler'de boş. Resul en sağ Bekir'e döndü. Bekir iyi bir kontrol gelmiyor Bekir Bozkurt'tan. Ökkeş. Erkan'la paslaşmalar. Ökkeş döndü geriye kalecisine. Tekrardan Ökkeş.
Bravo.
Şimdi döndü sola. Sağda Erkan koştu. Görür mü orayı? Erkan'a doğru Burak girdi araya. Dönen top Resul.
Bravo.
Çıkardığı yerde Ökkeş var. Ökkeş. Ökkeş vurdu.
Bravo oğlum.
Hasan engelledi topu, korner.
Çok iyisiniz.
Hüseyin.
Bravo oğlum.
Hüseyin'e gelmeden ayak koyuyor savunma. Burak Kurt savunmasına yardımcı. Ömer. Ömer Sila. Şimdi Bekir'le bir kontra atak şansı derken Bekir kaybetti. Erkan bıraktı Ferzi'ye. Ferzi vurdu, top yana ağlarda. Ferzi Gündüz maçtaki ilk ciddi atak TR Karahöyük'ten Ferzi ile beraber geliyor. Şimdi Bekir oynadı Ali ile. Ali Doğan. Ali baskı var Ali'ye. Kaybetmedi topu. Ali şimdi aktardı. Gazi. Gazi bıraktı. Resul tutamıyor.
Bravo beyler, bravo.
Resul kontrol edemedi, taç. Burak. Bir top kaybı daha. Bekir araya girmek istedi, girdi de. Şimdi Burak. Çekti geriye Burak. Döndü geriye Hasan'a. Hasan. Hasan baskı var Hasan'a. Ferzi girdi araya. Ferzi vurdu. Top dışarıda, out. Özür diliyorum, korner. Hüseyin. Hüseyin vurdu, kaleci. Muhammed eliyle uzun başlattı. Defans kademede etkili. Dönen top Resul'de. Resul. Oynadı Burak'la. Burak Kurt. Burak. Burak. Yapılan hareket faul. Topun başında Burak var. Deneyimli ayak Burak Kurt. Burak kaleye doğru doğrudan. Top az farkla dışarıda, out. Rakipbul'un sniper'ı neredeyse headshot atıyordu. Ökeş şimdi döndü sola. Hüseyin. Hüseyin Yılgın. Hüseyin bıraktı, Erkan tamamlayamadı. Erkan Gündüz dokunuyor fakat top dışarıda, out. Hüseyin'den yine akıl dolu bir pas. Bekir Bozkurt. Bekir bıraktı Burak'a. Burak. Şimdi Ali Doğan. Ali baskı var. Ferzi girdi araya. Ferzi, Muhammed izin vermiyor. Burak. Burak baskı var Burak'a. İşe yaradı. Hüseyin çekti soluna. Hüseyin bıraktı. Ferzi. Ferzi vurdu. Top dışarıda, out. Şu dakikalarda baskısını arttırdı TR Karahöyük. Muhammed oynadı Burak'la. Burak. Yükseltti ileriye doğru. Defans kademede etkili, taç. Gazi.
Bekir kendini gösterdi. Gazi. Oynadı Bekir'e. Bekir. Çevirdiği yerde Hasan var. Hasan düzeltti. Hasan uzaklardan denedi, top dışarıda out. Döndü sola. Şimdi Hüseyin. Hüseyin Yılgın. Hüseyin Yılgın vurdu, top dışarıda out. Özür diliyor arkadaşlarından Hüseyin.
Haydi sağ, haydi sağ, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi beyler.
Muhammed. Resul. Burak'ı düşündü, Hüseyin girdi araya. Hüseyin bıraktı Ferzi'ye doğru şimdi. Ferzi çevirdi Muhammed. Muhammed oynadı Resul'le. Bir pas hatası. Şimdi Ferzi. Ferzi bıraktı. Tamamlayamadı. Bekir. Döndü sağ Ali. Gazi'yi düşündü. Ömer Sila giriyor araya.
Çok iyi beyler.
Burak.
Git git arkaya doğru, git git arkaya doğru. Çok iyi
Şimdi ileri Ali'ye doğru. Ali Doğan. Ali önünde kaldı. Ali vurdu. Korner. Ali Doğan.
Ali Doğan oley. Ali Doğan oley. Ali Doğan oley.
Ali yerden sert.
Ali Doğan oley.
Out.
Bravo Hasan. Geldi.
Bekir. Ferzi girdi araya. Ferzi vurdu, golünü attı. Karahöyük 1-0 önde.
Bravo beyler. Bravo.
Ferzi Gündüz. Yakalarsa affetmez. Alanı bulursa affetmez. Golün ismi Ferzi Gündüz. Skor 1-0. Ali bıraktı Resul'e. Resul. Resul bir hatalı pas. Hüseyin aldı. Hüseyin vurdu, korner. Muhammed son anda çeliyor topu. Hüseyin yükseltti. Düştüğü yerde Ferzi var. Ferzi bıraktı Erkan'a. Erkan şık çalım. Erkan. Ökkeş. Tekrardan Erkan. Ömer. Bir Erkan'la Verkaç denemesi, top hızlı.
Bravo beyler. Açıl pozisyona düşme.
Muhammed. Bıraktı Ali'ye. Ali ileriye. Gazi'ye doğru defans kademede etkili. Taç. Resul. Gördü Burak'ı. Burak. Burak Kurt. Burak Kurt. Geriye Hasan'a. Hasan. Ali. İndirdi Bekir'e. Bekir. Bekir Bozkurt. Bıraktı. Burak Kurt. Burak Kurt vurdu.
Haydi oğlum sniper.
Top direkte patlıyor.
Bravo oğlum, Bekir açıl. Bekir açıl, göster.
Hasan. Bıraktı Bekir'e. Bekir baskı var. Ferzi topu kapmasını bildi. Ferzi geliyor. Ferzi vurdu. Top dışarıda out. Ferzi Gündüz. Muhammed'i geçemiyor bu sefer. Hasan. Oynadı Resul'le. Resul. Gazi. Taç.
Adam bölüş ya. Adam bölüş.
Bir korner kullanacak Hüseyin'le Karahöyük. Hüseyin yükseltti. Muhammed.
Kale.
Dönen top Bekir'de, hızlı bir kontra atak şansı olabilir şimdi. Bekir. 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 Top çıktı. Ökkeş. Ömer. Ömer silah. Ömer bıraktı Hüseyin'e. Hüseyin Yılgın. Hüseyin çok güzel düşündü. Muhammed. Bıraktı Bekir'e. Bekir Bozkurt. Bekir. Oynadı Burak'la. Burak. Ömer'in müdahalesi taç. Burak içeride, Gazi tek. Şimdi Bekir de gitti. Topun düştüğü yerde Resul. Hüseyin şimdi bıraktı sağ Erkan'a. Erkan tekrardan çevirmek istedi. Defans kademede etkili.
Bravo Burak. Bravo oğlum.
Güzel verkaçlar. Ökkeş. En son Ökkeş'te kaldı top.
Düşme Bekir'im. Bekir'im düşme. Sen çok iyisin. Sen çok iyisin.
Ferzi. Burak Kurt'ta kaldı top. Burak kaybetti. Ferzi tekrardan topun sahibi. Ferzi. Ferzi Gündüz. Ferzi. Ferzi. Ömer'e bıraktı. Ömer silah vurdu. Top dışarıda out. Hasan. Ali. Ali Doğan. Ali. Burak. Tekrardan gördü Ali'yi. Gazi'nin koşusu var. Şimdi ona doğru. Son anda araya giriyor. Ökkeş. Orada bir karambol. Erkan'da kaldı top. Erkan bıraktı Ömer'e. Ömer silah. Ömer tekrardan gördü Erkan'ı. Erkan. Erkan Hüseyin yanında. Erkan kendisi vurmayı tercih etti. Top dışarıda out.
Beko oyna bak Beko.
Oyna bak, oyna bak.
Bekir Bozkurt. Bekir. Muhammed. Hüseyin. Out. Hasan bıraktı Burak'a. Burak oynadı Resul'le. Çıkmayı başardı. Son of Anarchy. Şimdi Ali Doğan. Ali taç. Bir sarı kart Ali Doğan'a. Maçtaki ilk sarı kart Son of Anarchy'den Ali Doğan'a geliyor. Şimdi Burak. Burak çok şık bıraktı Gazi. Gazi kaleci.
Bravo, bravo beyler. Bir sonraki ne olur, bravo.
Burak Kurt bıraktı Resul'e. Resul tekrardan Burak'ı düşündü.
Çok iyisiniz.
Taç.
Resul sol. Hasan 10 numara sana doğru gelecek. Bekir'im soldaki 94 sana koşacak.
Ökkeş. Ömer. Ömer Silah. Oynadı Erkan'la. Erkan tekrardan Hüseyin. Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin vurdu. Golünü de attı, hem de ne gol. Hüseyin Yılgın. Skor 2-0. TR Karahöyük Son of Anarchy karşısında 2-0 önde.
Bravo beyler.
Gazi.
Bravo beyler. Düşme.
Ömer Silah. Hüseyin. Defans kademede etkili. Gazi döndü sağa Burak'a doğru. Burak tutar mı oyunda? Taç. Burak. Şimdi ileriye Gazi'ye doğru. Ömer Silah dokunuyor topa. Out. Gazi. Burak. Burak vurdu. Korner.
Burak yerden sert, kimse dokunamıyor. Hüseyin. Şimdi Ferzi'nin önüne doğru düşündü Hasan. Ferzi. Ferzi. Baskı var Ferzi'ye. Ferzi döndü Hüseyin'e. Hüseyin bıraktı Ömer. Şimdi Erkan. Top dışarıda out.
Bravo beyler.
Bekir. Bekir Bozkurt. Bekir vurdu, top dışarıda out. Bekir Bozkurt. Hasan karşıladı, taç. Resul Hüseyin. Hüseyin. Taç. Hüseyin. Oynadı. Erkan vurdu.
Bravo kale.
Muhammed'in ellerinde kaldı top. Şimdi Resul. Defans kademede etkili.
Bravo Ali. Bravo Gazi.
Erkan bıraktı sağa. Ökkeş.
Bravo oğlum.
Dönen top. Ökkeş.
Bravo Bekir.
Şimdi gördü Ferzi'yi. Ferzi. Hatalı bir pas. Ali Doğan. Ali.
Bravo Ali. Bravo Burak.
Bir şut kaleci. Dönen top. Hüseyin bıraktı geriye. Bu sefer Erkan denedi. Savunmadan sekti. Dönen top. Gene Erkan'da top. Erkan. Ferzi.
Haydi beyler.
Bir türlü çıkamadı oradan SONS of Anarchy. Ferzi. Kadir. Faul. Rakipbul'da kaymak yasak. Tekrardan hatırlatalım sayın seyirciler kuralı. Her ne için, her ne sebeple olursa olsun kayarsan faul. Tehlikeli yerden serbest vuruş kullanacak. TR Karahöyük çok deneyimli ayakları var aslında. Ben Hüseyin'in kullanmasını bekliyordum ama Ferzi topun başında. Ferzi hakem işareti verdi. Ferzi vurdu. Top dışarıda. Son bir müdahale var diyor hakem, korner.
Arkada arkada.
Erkan yükseltti şimdi. Topun düştüğü yerde Bekir var. Bekir Gazi'ye indirmek istedi. Kaybetti topu.
Bravo Bekir.
Bekir
Çok iyisin Bekir.
bir korner daha kullanacak. Karahöyük.
Arkada bir. Dış dış. Resul sende.
Ferzi. Çekti sağına Ferzi. Ferzi bıraktı, orada bir karambol. En son Ali'de kaldı top. Ali Doğan. Ali şimdi bıraktı Gazi'ye. Gazi. Gazi taç.
Adam bölüş, adam bölüş.
Ömer. Ökkeş. Erkan'a. Özür diliyorum Ferzi'ye. Ferzi. Ferzi birebir de etkili bıraktı şimdi Erkan'a. Erkan atladı. Hüseyin. Hüseyin Yılgın vurdu kaleci. Bir taç daha.
Bravo kale.
Ali bıraktı Burak'a. Burak Kurt. Burak. Burak'tan bir trivela. Kalecinin kucağında. Hakemin düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. İlk yarı skoru TR Karahöyük 2, Son of Anarchy 0. Maçın ikinci yarısıyla sizlerle beraberiz. İlk yarı skorunu hatırlatalım. TR Karahöyük Son of Anarchy karşısında 2-0 öndeydi. İkinci yarıya başlayacağız. Hakem son kontrollerini yapıyor.
Bravo beyler.
İkinci yarının ilk atağını TR Karahöyük'ten izleyeceğiz. Ferzi, Erkan, Hüseyin, Cahit girdi araya. Kaymak yasak.
Bekir. Bekir kaybetmedi topu. Bekir. Mustafa girdi araya. Şimdi Hüseyin bıraktı Ferzi'ye. Ferzi. Ferzi çekti sağa. Ferzi. Erkan. Tekrardan Hüseyin. Hüseyin. Erkan'ı bir daha düşündü. Defans girdi araya. Şimdi Resul. Ökkeş. Ökkeş. Kaleci için rahat top. Muhammed. Şimdi açtı oyunu Cahit'le. Cahit. Oynadı Burak'a. Burak. Burak Kurt. Burak. Mustafa. Cahit girdi araya.
Hayret bir şeysiniz yemin ederim ya.
Mustafa. Cahit. Şimdi oynadı Resul'le. Resul bıraktı. Burak. Gazi. Kaleci çıktı. Gazi. Gazi bıraktı Resul. Resul vurdu. Ömer Silah. Çizgiden çıkarıyor. Dönen top. Tekrardan Gazi'ye. Burak'a düşündü olmadı. Erkan. Erkan Gündüz. Erkan. Bıraktı Hüseyin'e. Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin yükseltti Ferzi'ye doğru. Top dışarıda out. Muhammed oynadı Bekir'le. Bekir. Bekir. Kaleci için rahat top. Şimdi ileriye uzun Ferzi'den kafa. Son anda çeliyor savunma. Ferzi yükseltti. Ökkeş sıçradı. Bekir'de kaldı top. Bekir. Bıraktı Burak'a. Burak. Şık çalım Burak. Taç. Burak. Hasan. Düştüğü yerde Mustafa. Mustafa. Mustafa sürüyor hala. Mustafa açıyı buldu. Mustafa vurdu Muhammed. İkinci pozisyon yine Muhammed. Gazi vuruyor. Top dışarıda out.
Burak şimdi bıraktı Gazi'ye doğru. Gazi vurdu, gol attı. SONS OF ANARCHY 2-1 yaptı. Mehmet Gazi açık göz. Skor 2-1, fark 1. Bir değişiklik. Mustafa ve Ömer çıkıyor TR Karahöyük'te. Ömer Sila ve Mustafa Kaplan.